Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle beraber uzaktan eğitim sürecimizin 3. kodlama dersini yapacağız birlikte. Daha önceki derslerimizde Scratch Junior'dan projeler yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi de ona devam edeceğiz ve 5. projemizi yapacağız. Haydi başlayalım isterseniz. Bugün yapacağımız projemizin ismi Kim Daha Hızlı? Haydi bakalım. Şimdi Scratch Junior'ımızı akıllı telefon ve tabletlerimizden açıyoruz. Ardından Home simgesi, ev simgesine tıklıyoruz. Yeni bir proje oluşturmak için artıya basıyoruz. Şimdi ben görüntümü birazcık küçülteyim. Evet. Şimdi yavrularım, önce sahnemizi değiştirelim, arka planımızı değiştirelim. Bunu şu üst taraftan sahneler, dekorlardan yapıyorduk hatırlarsanız. Şuradaki Savanna isimli arka planı seçiyorum. Ardından kedimi tutup şöyle sağ alt köşeye taşıyorum. No. Hop, çok taşıdım. Evet. Şimdi kediciğimiz hareket etmeye başlasın diye onu kodlamamız lazım. Hadi bakalım. Şimdi biliyorsunuz her kod bloğu başlayla, yani bir olayla başlar. O yüzden sarı olan olaylar kodlarına tıkladım. Buradan diyorum ki bayrağa tıklanınca başla. Şimdi bayrağa tıklanınca kediciğimiz, şimdi ona yapması gerekenleri söyleyeceğim. Yani eyleme geç simgesini kullanıyorduk değil mi biz? Akış şeması oluştururken. Şimdi ona yapması gerekenleri söyleyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle kedimin şurada olduğunu varsayalım. Sola doğru gitmesini istiyorum. Bunun için hareket bloklarına, yani mavi olan bloklara gelip sola doğru git komutunu alıyorum. Fakat burada görüyorsunuz sola doğru bir adım git. Altta bir var. Bir adım git demiş oluyorum. Bu biri değiştirip mesela biraz daha fazla yürütelim onu. 5 adım git demiş olalım. Şimdi dedim ki bayrağa tıklanınca sola doğru 5 adım git. Ardından görünüm bloklarına tıkladım. Yani mor olan bloklara. Buradan bakın konuşma baloncuğu olan bir blok var. Bu alta yazdığımız şeyi, şu kısmındaki şeyi söylemesini sağlar. Söyle dediğim sesli şekilde değil, kafasından bir baloncuk çıkar ve söyler. Mesela şu an benimkinde hi yazıyor. Hi ne demekti İngilizce'de? Merhaba demek değil mi? Hello ya da hi. Hi de demiş oldum ben. Şimdi benim klavyemde şu an telefonumun klavyesinde bir sorun var canlar. Fakat siz buradaki hi yazan yerin üstüne tıklayıp oraya bir gülücük de koyabilirsiniz. Animasyonu başlatan kişi kedi olacak çünkü. Önce o hareket edecek, bir şey söyleyecek, ardından gizlenecek ve diğer hayvanlar yarışmaya başlayacaklar. Yapacağımız projenin temeli bu. Şimdi ben şu an klavyemde sorun olduğu için hi dedirtmiş oldum sadece. Siz şuraya tıklayıp buradan o hi'yi silip oraya bir gülücük ya da bir belki gülen surat ya da başka bir surat şekli emoji koyabilirsiniz. Şimdi sola doğru 5 adım git. Hi de.
Ardından hadi bir tık daha götürelim onu sola doğru sonra. Mesela sola doğru bu sefer de 2 adım gitsin. Daha sonra gizlensin. Gizlenmesi için, yani kaybolması için, sahnede görünmemesi için yine görünüm kod bloklarına geliyorum. Ve burada bakın şu bloğum var. Gizlen anlamına geliyor bu. Şimdi ne dediğimi tekrar gözden geçirelim. Bayrağa tıklanınca sevgili kedi sola doğru 5 adım git. Hi de. Sonra sola doğru yine 2 adım git. Sonra kaybol. Şimdi işini bitirdi kedimiz. İşini bitirdiğini diğer hayvanlara haber verecek ki o hayvanlar yapması gerekenlere, yani yarışa başlasınlar. İşini bitirdiğini haber vermesi için baştaki sarı blokların arasında bakın şurada bir kodum var. Bu kod mesaj gönder ya da haber gönder kodu. Bu ne işe yarıyor? Şimdi kedimiz şu bayrağa tıklanınca sola gitti, hi dedi, sonra bir daha gitti, sonra kayboldu, işini bitirdi. Mesaj gönder dediğimde bu kodlar sırayla çalışıyor biliyorsunuz. Bunları yapıyor kedim. Daha sonra işi bittiğinde hop bir mesaj gönderiyor. Ve tabii ki sonuna bitir diyoruz. Yani işini bitirdiğinde hop ben işimi bitirdim mesajını yollayacak ve ardından kodları sonlanmış olacak kedimiz. Şimdi minnoşlarım yeni bir hayvan ekleyelim hadi. Şuradan ekliyorduk hatırlarsanız. Yeni kuklalarımızı artıya basıyoruz. Buradan tatlı bir fil ekleyelim. Hop. Elephant. Yeah. Filim geldi. Şimdi filimi şuraya bir yere taşıyorum. Evet. Şimdi bakın kedinin üstüne tıklarsam kedinin kodları görünüyor. Filin üstüne tıklarsam şimdi file kod yazacağım. Henüz hiç kod görünmüyor çünkü. Şimdi file diyelim ki bayrağa tıklanınca sevgili elephant bir olay koydum. Bayrağa tıklanınca önce küçül diyelim. Kocaman bu fil değil mi? Yine görünümden. Görünümden küçül diyelim. Evet, 2 birim küçülecek. 2 birim ne demek? Şu kadar tık tık 2 birim küçülmüş olacak. 2 birim küçül. Bir saniye. Evet, şimdi bayrağı tıklanınca 2 birim küçül dedim. Ardından bu kodu sonlandıralım. Bitir diyelim. Şimdi file bir kod daha yazacağım. Bunu da yine ilk kez kullanacağımız bir blokla yapacağım. Şimdi az önce biz kediye ne demiştik? Sola git. Haydi. Biraz daha sola git. Sonra mesaj gönder. Sonra bitir demiştik değil mi? Mesaj göndermek ne anlama geliyordu? Kedi yapması gerekenleri yaptıktan sonra haber gönderiyordu aslında. Ben işimi bitirdim diye. Şimdi file de o zaman diyelim ki sen sevgili fil Mesaj alınca, yani kedi yapması gerekenleri bitirince anlamına geliyor bu. İlerle diyeceğiz ona ama önce hızını belirleyelim. Hadi bunu da ilk kez kullanalım. Hızını belirleyelim. Bu da turuncu olan kontrol kod blokları arasında. Şuradan bakın filin hızını belirleyebiliriz. Şu alttaki küçük oka tıklıyorum. Filin hızı ilk baştaki, yani yavaş olan olsun. Bakın şu. Evet, filin hızını yavaş yaptım. Ardından ilerle diyelim filciğimize. Sağa doğru, yani bu tarafa doğru ilerle demiş olalım. Hatta 10 adım ilerlesin. Bir adım değil. Şuradan hemen 10 adım ilerle demiş oldum. Şimdi file ne dedim? Bayrağı tıklanınca hop 2 birim küçül. Sonra sana mesaj gelince, yani kedi işini bitirince yavaş yavaş 10 adım git demiş oldum. Hadi bitir koyalım sonuna da. Buraya kadar tamam mıyız minnoşlar? Süper. Aferin size. Şimdi de hadi sahnemize bakın, kedimizin kodları burada. Filimizin kodları burada. Şimdi sahnemize güzel bir zebra ekleyelim mi? Yine şuradaki artıdan yeni bir kukla ekliyorum. Zebracığımız da işte buradaymış. Zebrayı aldım. Şimdi minnoşlarım zebraya kod yazacağım biliyorsunuz ki. Evet, şimdi zebramızı kodlayacağız. Zebramıza da yine bayrağı basılınca onu da küçültelim. Olur mu? Onu da şuradan başlatalım şöyle. Bayrağı basınca küçülsün. Küçülmesi için biliyorsunuz görünüm kod bloklarından, yani mor olandan küçül simgesini alıyorum. Hatta bunu iki kez küçülttürelim. İstersek buraya 4 birim küçül de diyebilirdik. Ama hadi iki kez küçül diyelim. Yani tık iki kere küçül, bir daha iki kere küçül. Sonra bitiri koyalım. Ve kediden haber gelince, yani kedi işini bitirince mesaj gönderiyordu Scratch'e. Eğer bu mesajı alırsan, yani kedi işini bitirdiyse diyelim, sarıların içindeydi bakın. Eğer sana mesaj gelirse hızını ayarlayalım, sonra ilerletelim onu da. Hızını nasıl ayarlatıyorduk minnoşlar? Kontrol bloklarından, yani turunculardan şu hız olanı alıyorduk ve buradan basıp hadi zebracığımızı da hızlı yapalım. Yani şu taraftaki hızlı gitsin ve hareket kod bloklarından yine buna da 10 adım ilerletelim. Hadi bakalım.
Şuraya 10 yazıyorum. Ardından bitir diyorum. Şimdi tekrar yaptıklarımızı gözden geçirelim. Zebra'ya dedik ki bayrağa basılınca iki kez 2 birim, 2 birim küçül. Yani 2 birim küçül. Sonra bir daha 2 birim küçül. Bu kod bitti. Sonra sana mesaj gelince, yani kedi işini tamamlayınca hızlı bir şekilde 10 adım git demiş olduk. Şimdi ise sırada yarışa katılacak olan bir diğer kuklamız, yani maymunumuz var. Maymunu da şu artıya basarak hemen buraya ekleyelim. Tatlı bir maymunu buldum. Zebranın hemen yanındaymış. Maymunu da şuraya koyuyorum. Evet bakın, cat kodlar burada, elephant kodlar burada, zebra kodlar burada. And the last one is monkey. Şimdi maymunumuzu kodlayacağız kuzucuklar. Evet, maymuncuğumuza da diyelim ki bayrağa basılınca yine bir olayla, yani başlayla başlatıyorum. Yine bu da hadi iki kez küçülsün. Görünümden hop şurada küçülüm var. İki tane küçül koyuyorum ona. İki kez küçül. Sonra bunu bitir. Ardından kedi işlerini bitirince bir mesaj gönderiyordu. O mesajı alınca hop o mesajı alınca hadi şimdi fili yavaş yaptık. Zebrayı hızlı yaptık. O zaman maymunu da orta hızda yapalım mı? Hadi deneyelim bakalım. Şuradan kontrol bloklarından, yani turuncu olandan hızını ayarla diyorum ve buradan ortadakini seçersem orta hızlı olur. Orta hızla 10 adım git diyeceğim ona şimdi. Yine hareketten, yani mavi olanlardan şu alttakini bir yerine 10 yaparsam 10 adım git demiş olurum. Ardından bitir diyelim. Şimdi bir gözden geçiriyorum yaptıklarımı. Kediye dedim ki bayrağa basınca sola git. Haydi biraz daha sola git, sonra gizlen ve bir mesaj gönder, ben işimi bitirdim diye. File dedim ki bayrağa basınca küçül iki birim ve mesajı alınca, yani kedi işini bitirince yavaş hızda 10 adım git. Zebra'ya dedim ki bayrağa basılınca iki kez küçül ve mesaj gelince hızlı şekilde 10 adım git. Ve maymuna dedim ki bayrağa basılınca sen de iki kez küçül ve mesajı alınca orta hızda 10 adım git. Şimdi bir başlatmayı deneyelim mi? Bakalım nasıl bir proje yapmışız. Şurada yer alan bayrağa basacağım ve küçük animasyonum başlayacak. Hazırsanız basıyorum. Kedi hay dedi, ilerledi, kayboldu. Kim kazandı yarışı? En hızlı kim gitti? Zebra. Çünkü ona hızlı git dedik. File yavaş git dedik. Maymuna ise orta hızla git dedik. Hadi tekrar yapalım. Geri alıyorum bunları. Hop. Hop.
Hi. Görüyorsunuz değil mi? En hızlı zebra çıktı. Evet canlarım, bugünkü projemizin de sonuna geldik. Lütfen siz de bu projeyi gerçekleştirmeyi ihmal etmeyin. Bu arada nasıl kaydolduğunu da hemen gösterelim. Şuradaki eve bastığımızda yaptığımız projeleri burada görüyoruz. Örneğin üstüne tıklayarak o projemizi açabiliyoruz. Tekrar basıyorum eve. Projelerimi burada görüyorum. Sizden de ricam, bu projeyi yaparken farklı şeyler de deneyebilirsiniz. Farklı hayvanları da işin içine katabilirsiniz. Keyifli çalışmalar diliyorum ve hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.